Alanya'nın bel kemiği turizm pazarı Rusya'da Federal Halk Sağlığı Dairesi Başkanı olduğu eski zamanlardan beri Ruslara yaptığı ısrarlı, "Türkiye'ye gitmeyin" çağrıları ile bilinen şimdiki Duma milletvekili Gennadi Onişenko, tüm sınırlama ve yasaklara rağmen Rusların Türkiye'ye gideceğini ilginç bir örnekle kabul etti. Türk sitesinin aktardığına göre, Pravda Radyosu'nda canlı yayına katılan İktidar Partisi Birleşik Rusya'nın milletvekili Onişenko, tüm engellemelerin sonuçsuz kaldığını şu cümleyle özetledi. Bizim insanımız her halükarda Türkiye'ye gidiyor. Minsk'e uçuyorlar. Minsk'ten otobüsle Kiev'e gidiyorlar. Kiev'den uçakla Türkiye'ye uçuyorlar. İşte bu kadar. Bu itiraf, Alanya turizm sektöründe derin yankı yaparken umutları bir kez daha yeşertti. Onişenko geçen yaz yaptığı açıklamada, Türkiye elbette herkesi heyecanlandırıyor. Resmi olarak bu ülkeye gidilebilir ancak gayri resmi olarak bunu tavsiye etmiyorum. Zira Ruslar bu yıl pandemi nedeniyle yeterince stres yaşadı, uçuşlar diğer bir stres unsuru olacak demişti. Daha sonra, diyelim ki, yaz sonunda Türkiye'ye gittik, sıcak sularda rahatladık, her şey dahil, sistemini yüzde iki yüz oranında kullandık ve Ağustos sonu veya Eylül başında evimize döndük. Eylül başında ülkemiz o kadar sıcak olmuyor. Yani kendimiz için daha fazla stres yaratacağız. Bunun yerine Moskova bölgesine gidin, organizmanızın kendine gelmesine izin verin, diye tavsiyede bulunmuştu.